Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Bu videoda son bölümü değerlendirmeye ve artık dizinin yeni dönemine dair gelişmeleri konuşmaya çalışacağım. Bir yandan Pembe'nin cenazesinde yaşanacaklara göz atacağız. Diğer yandan da artık dizimizde yeni bir tehlike olan Beril hakkında sohbet edeceğiz. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu analiz videosunu henüz doksan yedinci bölüm fragmanı yayınlanmadan hazırlıyorum. Yani tamamen son bölümün bize verdiği bilgiler üzerinden değerlendirme olacak. Fragmanda ne çıkacak? Yeni görüntülerde neler göreceğiz? Hep birlikte merakla bekliyoruz. Pembe karakterinin diziden çıkışı gerçekten büyük bir kırılma oldu. Sizce bu ayrılık diziyi etkiler mi, etkilemez mi? Eğer siz de bu durumun dizinin gidişatını değiştireceğini düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi ki çıktı, artık sahnesi bayıyordu diyenler varsa da yorumlar kısmında düşüncelerinizi bekliyorum. Açıkçası ben Pembe karakterinin diziden ayrılmasını istemeyen kişinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ama sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Amacım bu analizleri birer haber bülteni gibi değil, sohbet eder gibi samimi bir şekilde sunmak. Hep birlikte Kızılcık Şerbeti konuşalım, tahminler yürütelim, olayları yorumlayalım istiyorum. O yüzden siz de çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve bu bölümü birlikte değerlendirelim. Sözü daha fazla uzatmadan Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümüyle ilgili analizimize başlayalım. Beklenen oldu ve ne yazık ki Pembe'ye veda ettik. Gerçekten de iç burkan, ağır bir kayıp oldu bu. Hani bazı karakterler vardır ya, bir çatının direği gibidir. Pembe de tam olarak öyleydi. Onu kaybetmek sadece Ünal ailesini değil, ekran başındaki biz izleyicileri de derinden sarstı. Hele ki o son sahne, gözleri dolmadan izleyebilen varsa helal olsun. Çünkü gerçekten de içimizden biri gibi uğurladık Pembe'yi. Şimdi bakınca bu kayıp sadece dizideki duygusal atmosferi değiştirmeyecek. Aynı zamanda senaryonun gidişatını da şekillendirecek gibi görünüyor. Evet, bir süre hüzün hakim olacak. Ama hayat devam ediyor ve karakterlerin bu kaybın ardından nasıl evrileceğini izlemek ilginç olacak. Özellikle Ünal ailesinin bu yas sürecini nasıl yaşayacağı merak konusu. Sönmez Hanım'a değinmeden de geçmek olmaz. O son sahnelerde içimiz parçalandı. Kadıncağız Pembe'ye gerçekten çok üzüldü. Aralarındaki dostluk yıllara dayanan kıymetli bir bağdı. Ve bence de tam da o anlarda hepimiz içimizden "Ulan bu diziden bir Pembe geçti" dedik. Dedirtmeyi başaran senarist, orası kesin. Şimdi gelelim o soruya. Neden? Yani neden böyle bir veda yazıldı? Senarist ne düşündü? Nasıl bir planın içindeyiz? İleriki bölümlerde öğreneceğiz elbette.
Ama şu an için bu veda çok anlamsız gibi geldi. Belki oyuncunun kendi kararıydı. Belki senaryonun gereğiydi. Orasını zamanla anlayacağız. Ama izleyici buna hazır değildi bence. Sonuç olarak evet, Pembe gitti ama geride bıraktığı izler kolay kolay silinmeyecek. Şimdi sırada bu kaybın karakterler üzerindeki etkilerini ve dizinin yeni rotasını izlemek var. Yeni bölümde bizi oldukça duygusal anlar bekliyor gibi görünüyor. Setten gelen görüntülere baktığımızda cenaze sahnesi çoktan çekilmiş. Yani büyük ihtimalle ilk fragmanın açılışı Pembe'nin cenazesiyle olacak gibi duruyor. Herkesin gözyaşları içinde olduğu o anlar gerçekten yürek burkacak bir sahne geliyor gibi. Ama bu defa cenaze dizide daha önce izlediğimiz hiçbir cenazeye benzemeyecek. Orası kesin. Vallahi biz ekran başında mendilleri hazırlayalım şimdiden. Ağlatacaklar, orası kesin. Cenazenin ardındansa Ünal ailesinin evinde taziye süreci başlayacak. Set görüntülerinden ve kulis bilgilerinden anladığımız kadarıyla evde ağır bir hava hakim olacak. Herkes durgun, sessiz, gözlerde doluluk. Hani bazen bir kaybın ardından konuşmaya gerek kalmaz ya. Sadece bakışlar bile her şeyi anlatır. İşte o tarz sahneler bizleri bekliyor. Özellikle kardeşlerin halleri izleyicilerin içine dokunacak gibi. Abdullah meselesine gelirsek, trafik kazasını atlattı mı? Ne kadar ağır. Orası hala muamma. Benim tahminim çok ağır bir durum olmayacağı yönünde. Ama kesin konuşmak istemem. Daha önce tahminde bulunmuştum. Fakat tutmadı ve sizlere karşı mahcubiyet duydum. O yüzden bu konuyu biraz bekletelim. Cumartesi günü yayınlayacağım yeni videoda daha net bir şekilde sizlere fragmanı izledikten sonra uzun uzun konuşuruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bölüm dramın yine zirve yapacağı, duyguların en yoğun şekilde yaşanacağı bölümlerden biri olacak. Dizi resmen yeni bir döneme giriyor artık. Bu arada sık sık sorulan bir konuyu daha tekrar hatırlatmak istiyorum. Kızılcık Şerbeti yüz üçüncü bölümde, yani büyük ihtimalle Haziran ortasında sezon finali yapacak. Yani evet, dizimize yeni sezon onayı çoktan verildi. Bu da demek oluyor ki yaz boyunca hem karakterler hem de biz izleyiciler için bekleyiş başlayacak. Ama en önemlisi bu sezon finaline kadar olan bu süreçte hikayede çok ciddi bir değişim bizleri bekliyor. Senaristin özellikle bu son olaylarla birlikte hikayeyi yüz seksen derece çevirmeye hazırlandığını düşünüyorum. Pembe'nin vedası, Beril'in giderek sivrilen tavırları, Doğan'ın değişimi ve Abdullah'ın yaşadığı kazayla birlikte artık başka bir döneme giriyoruz diyebiliriz. Zaten reytinglerdeki başarısından da bahsetmeme gerek yok. Her hafta zirvede. Sosyal medyada T T listelerinden düşmüyor. Bu kadar güçlü bir etki yaratmış bir dizi hem seyirciyi şaşırtmak hem de hikayeyi taze tutmak zorunda. İşte bu yüzden yeni sezonda karakterler arasında dengeler epey değişebilir. Özellikle bugüne kadar arka planda kalan bazı karakterler ön plana çıkmaya başlayacak gibi. Senaristin bu yönde sinyaller vermeye başladığını görüyoruz.
Beril'in giderek karışan işleri, Kıvılcım'ın yeniden şekillenen hayatı, hatta Sönmez Hanım'ın da daha fazla olayların içinde yer almasıyla birlikte dizi farklı karakterlere yoğunlaşarak farklı bir döneme hazırlanıyor. Bu da aslında diziyi hem diri tutacak hem de yeni sezona daha güçlü bir hikaye taşımış olacak. Yani anlayacağımız Kızılcık Şerbeti artık sadece aile içi krizlerle değil, bireysel mücadeleler, yeni çatışmalar ve hiç beklenmedik gelişmelerle karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Gelelim dizinin yeni sessiz tehlikesine. Evet, Beril'den bahsediyorum. Şu anlık çok ses çıkarmıyor gibi görünse de yavaş yavaş dizinin içine yerleşmeye başladı. Ve özellikle Kıvılcım'a olan yaklaşımı beni açıkçası izlerken bayağı rahatsız ediyor. Yani aynı onun gibi olmaya çalışması, Kıvılcım'ı kıskanması, sürekli onu gözlemlemesi. Bu işin sonu hiç de iyi bir yere gitmeyecek gibi duruyor. Daha da kötüsü bu kıskançlığın zamanla kontrolden çıkma ihtimali yüksek. Beril'in Kıvılcım'ın bebeğine zarar vermeye kalkışması. Açıkçası bu birçok izleyicinin aklından geçen bir ihtimal. Tamam da bunu herkes söylüyor. Sen bize farklı bir şey söyle dediğinizi duyar gibiyim. Ama bazen bazı ihtimaller o kadar açık oluyor ki ters köşe bile yapmıyor senaryo. Zaten bilen bilir. Kıvılcım'ın hamile kalacağını fragmanlardan önce söyleyenlerden biriyim. O zamanlar bu yaştan sonra ne hamileliği diye yorumlar geldi. Ama gördüğümüz gibi bazen yaş değil, senaristin kalemi konuşur. Şimdi aynı yerden bakınca Beril'in kıskançlığı gitgide artacak ve büyük ihtimalle Kıvılcım'a karşı ciddi hamleler yapacak. Ama burada da bir parantez açalım. Başarılı olacağını sanmıyorum. Neden mi? Çünkü bugüne kadar diziye kim böyle sorunlu bir şekilde girdiyse er ya da geç kendi sonunu hazırladı. Ne yaptıysa karşılığını aldı, belasını buldu ve hikayeden çıktı. Yani bir süre kafa karıştırır, ortalığı bulandırır ama sonunda kendi oyununa kendi düşer. Bu yüzden çok uzun ömürlü bir karakter olacağını düşünmüyorum. Ama bu süreçte bize bolca gerilim ve tartışma sahnesi izleteceği kesin.